Türkiye'de gazeteci camiasında Fırat'tan korkmayan kim var? Fahrettin Altun, Murat Ongun, Fırat Yeşilçınar. Aha. Allah, Özlem'in fotoğrafı yakaladık. Özlem'in arkadaş grubuna bak be. Özlem'in arkadaş grubuna bak be. Ben size tarif edeyim şimdi Özlem'in arkadaş grubunu. Özlem'in tam karşısında Rizeli bir çocuk var. Adını söylemek istemem. Onun yanında eskiden Cumhurbaşkanı Başbakanken kendisine Deki diye hitap ettiğimiz, şimdi Halk TV'de sanki bütün o naneleri o yememiş gibi ahkam kesen bir zat var. Hemen yanında bütün siyasilerin mutlaka yan yana olmak isteyeceği değerli basın mensubu, düşünür, liberal, Türkiye'nin zor dönemeçlerinde sürekli yanlış yönlendirerek halkımıza önemli bir katkı yapan, çünkü onun dediğinin tersini yaptığınız zaman doğru yolda olacağınız Sayın Nagihan Alçı. Ondan sonra şeyleri tanımıyorum, iki hanımefendiyi. Bir dakika geleceğiz. Ertuğrul Özkök Bey var, Murat Ongun var ve Türkiye'nin en önemli, mükemmel, efendim sadrazam, padişah, Allah'ın öve öve yarattığı İmamoğlu var. Yani özene bezene yaratmış böyle Allah. Boş zaman bulmuş, İmamoğlu'nu yaratmış, yanına da Özlem'i iliştirmiş. Özlem böyle bir fotoğrafım olsun diye neler vermezdim be. Vay. Murat Ongun'un da tribe bak ha. Murat Ongun diyor ki yakalarsam hepinize öyle bir yapacağım ki. Fakat Murat Ongun'un bilmediği bir şey var. Burası fonsuz, patronsuz ve de korkusuz. Murat, ben senin yerinde olsam trollük işinde biraz daha dikkatli olurum. Bu da benden söylemesi. Çok